Herkese merhabalar arkadaşlar. Deniz Sınırı İmparatorluğu kurma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Güney Amerikalıları denizden mahrum bırakarak bölümümüzü bitirmiştik dostlarım. Bu bölüm sizlerle birlikte ne yapacağız konusuna gelirsek eğer arkadaşlar, bu bölüm Avrupa'da bulunan e, Vichy Fransa'sı ve Japonya'nın topraklarını alacağız ve onlara yeniden bir sınır çizmeye çalışacağız. Ve yorumlara baktığım kadarıyla da İrlanda'nın topraklarını fazlasıyla almışım, bunu fark ettim. Sebebini hemen açıklayayım arkadaşlar sizlere. Geçen sezon bu hıyarlar sürekli isyan çıkartıyordu. Ben de dedim öyle olmaz böyle olur diyerek tüm sınırlarını almıştım. Hatta gelin sizlerle birlikte bu sınırları yeniden çizelim. Bir vasal serbest bırakacağım buraya. Hemen şöyle sınırları çekiyorum arkadaşlar. Ve bir tek de medeniyet seçelim. Ee, Acre buraya yakışır. Hemen başkent ayarla. Vasalı serbest bırak. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Ee, artık burası da düzenlenmiş oldu. Şimdi başka böyle yanlış yaptığım yer var mı buralarda? Baktığım kadarıyla yok. Arkadaşlar şimdi bizim bu bölüm hedefimiz ne olacak? Hemen size söyleyeyim. Öncelikle buradaki İsveç ve Norveç ve Finlandiya gibi sınırları yeniden yapacağız. Yani bakın buralar hep hatalı görünüyor. Bunları da böyle düzenleyeceğiz ve burası da güzel görünecek inşallah. Dilerseniz hemen bir ultimatom gönder- gönderelim. Eyaletleri talep et diyeceğim. Ver bakalım hocam sen bu sınırları bana. Sen fazlasıyla buralara kendince belirlemişsin bakalım ama öyle olmaz. Burayı da almamız <laughs> lazım burada. Bu abimiz buraya kendini hapsetmiş ama olmaz abi, kaçışı yok. Hemen şöyle ultimatom yolluyorum. Aynı şekilde bu abimizden de burayı isteyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ver kanka, olmaz. Adacıkları en son al bırakacağız bu arada. Adacıklar en son arkadaşlar. Zaten adanın her yeri deniz olduğu için bize bir zarar vermez diyecektim ki Norveç'in sanırsam burasını da almayı unutmuşuz arkadaşlar. Neyse yirmi dokuz tur sonra gelir buradan bunları da alırız. Finlandiya'nın e, zaten toprağı yok arkadaşlar denize bakan. Şimdi benim hedefim Vichy Fransa'sının ultimatumu kabul etmesini sağlamak. Onun için de şöyle bir planım var. Öncelikle İran'ın bir ultimatom yollayacağım İran'a arkadaşlar. Hakaret edelim. İran'a bir ultimatom yollayacağım. Bence eyaletleri verir. Vermezse eğer verdiririz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Şuraları da istiyorum. Ee, şuraları da al abi. Bu arada yakın zamanda bir Ermenistan serisi yapabilirim arkadaşlar. Ermenistan serisinden kastım hemen size söyleyeyim. Ee, mesela Türkiye'den ve Azerbaycan'ı alınca büyük Ermenistan kurabiliyor ya. Hatır biliyorsunuz zaten. Onu kurmaması için ben de şöyle bir şey yaptım. Türkiye'den ve Azerbaycan'ı o şekilleri kaldırıp aşağı doğru ters çevirip bu şekilde yaptım. O şekilde bir medeniyet şekillendirme yapabiliriz. En azından Ermenistan'da da oynamadı demezsiniz bana. Şimdi arkadaşlar şu, bak o Letonya ile Estonya birleşmiş lan. Helal lan size. İşte arkadaşlar dünya bu kadar barışçıl bir dünya. <laughs> Ve dünyanın düzeni yeniden belirleyen bir hıyar var ortada. Geziyor arkadaşlar. <laughs> Burayı aslında al burayı alacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Evet bunları da aldım. Şimdi geleceğim ve Vichy, Vichy Fransa'sında yeniden bir soru sormadan önce biraz asker basalım. Gelin. Buradan bayağı silah bir asker çıkacaktır. Asimilasyonumuzu yapalım. Bayağı bir asimilasyonumuz yok. Allah'tan az bir asimilasyonumuz var. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında bulunan yan kanalımı lütfen aşağıdan takip etmeyi unutmayınız. Eğer Hearts of Iron dört gibi veya da farklı oyunlarla ilgileniyorsanız kesinlikle o kanala gelmenizi tavsiye ederim dostlarım.
Arkadaşlar telefona operatör bilgileri gelip duruyor sürekli. Vallahi şapalığa vuracağım, bayılacaklar tekte ha. Şimdi asimilasyonumuzu yapalım. Dediğim gibi açıklama kısmından yan kanalı bir takip ederseniz çok mutlu olurum dostlarım. Orada da iki bin abone oldu olacağız. Çok az kaldı. Şimdi Vichy Fransa'sını tehdit etmek için yeterli orduya sahip değiliz madem. Biz de o zaman oluruz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Gel bakalım hocam. Şuradaki nüfusa tıklayınca daha çok askerin orada olduğunu görebiliyorsunuz. Daha iyi böyle. Hadi bakın mesela bu parlak yerlerden daha çok asker çıkıyor. Tamam, güzel. Bu arada yanlış yaptığım yerleri lütfen yorumlarda belirtin. Ben de onları düzeltmeye çalışırım arkadaşlar. Zaten her bölüm yapıyorum biliyorsunuz ki. Tamam, asimilasyon sıkıntımız yok. Şunlar var ama onlar da zaten takmaya gerek yok. Birisi yorumlara şey yazmış. İşte Sezer'in gerçek yüzü <laughs> diye insanları denizden mahrum bırakıyor. Oğlum işte adamlar böyle. Adam hakaret et. Gel abi. Şimdi bu adamımıza hakaret edeceğim. Zaten büyük ihtimal bu kadar asker ona yetmezse başka ne yapabilirim arkadaşlar? Eğer yetmezse gider savaşımızı açarız. Paşa paşa alırız o toprakları. Merak etmeyin. Ee, tamam. Başka alabileceğimiz zaten onlardan toprak yok. Vichy Fransa'sı ver bakayım hocam. Verdi la. Allah'ım ne oluyor Allah'ım. Şuna bak arkadaşlar. Evet, burada Nazi Almanya'sıyla savaşta olduğu için Japonya hala bir barış yapamadı. Avını yavaş yavaş yiyor. Ben Vichy Fransa'sından da artık sınırları aldığıma göre bir hata falan yapmıyorum değil mi abi? Şöyle bir eyaletlerime tıklayabilir miyim? Arkadaşlar bu arada aşırı... <laughs> Şuna bakar mısınız? Aşırı havalıyım, aşırı. Kulağım kaşınıyor lan. Evet, bu arada arkadaşlar akşam bu ülkeyle e, bu ülkeyle oynamak yasak adlı bir tane video atacağım. Bildirimleri açarak da anında haberdar olabilirsiniz dostlarım. Şimdi ben Japonya'ya karşı bir ultimatum atsam reddeder. O yüzden Japonya ile V S atmamız gerekecek. Onun için de şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, bu abimiz de şöyle ultimatum gönderme on üç tur. Tamam, o zamana kadar bir Novgorod'lara bakalım. <laughs> Arkadaşlar ultimatum yollayacağım Novgorod'lara. Eee ne oldu Paşinyan? Yol çekirdin. Ya, ne oldu Putin? Yol çekirdin. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi bakın burada deniz var. Bu deniz akıp gidiyor buraya. Ya da göl de olabilir bilmiyorum ama ben bunları alacağım. Arkadaşlar bunlar alınması gereken bir topraklardır. Hiç kimse denizden denize dokunmayacaksınız lan bundan sonra. Anlatabiliyor muyum? Denizden uzak kalın arkadaşlar. Ee, yani şimdi şu, buradan burayı da alıyorum. Bunları da zaten vasallarından isteriz. Bunlar da kendini bağımsızlığını ilan etmişler. Evet arkadaşlar Novgorod'da biraz fazlasıyla uğraşacak gibi. Şöyle bir, evet, şuraları almam lazım. Ver hocam ver. Aslında burası gölcük lan. Bunlardan al, bunları almayalım arkadaşlar. Hadi bakın bunlara dokunmalarına izin veriyorum. O, o kadar da yapalım değil mi? Ha, buraları da aldım. Ee, peki buraları alsak, buraları alalım arkadaşlar. Buralar kesin şey ya. Denize dokunmalarına izin vermek istemiyorum. Adamlar diyor ki denize dokunacağız. Hayır, öyle bir şey yok. Şuraları zaten isteyeceğiz. Amerika gelmiş oraya.
Arkadaşlar şuraları da alalım. Oğlum çok eğlenceli. Arkadaşlar siz de böyle oyunda aktiviteler yapabilirsiniz. Çok sarıyor bu arada. Evet şimdi. Ya bu ne bir nevi dünya fethi gibi bir şey. Zaten gücünüz doruklarına ulaştığınız zaman arkadaşlar nasıl derler ona, her şeyi rahatça top isteyebilirsiniz. Evet şimdi hata yaptığım yerler var mı? Hata yaptığım yerler yok. Hatta şuralar var. Adamlar işte bu kadar işimizi ciddiyiz arkadaşlar. Biz bu kadar işimize ciddiyiz. Ee, yani deniz sınırından buradan çıkıp gidebiliyorlar bu arada. Ona izin vermeyeceğim. Aşağıda Afrika'da yapmış mıyım öyle bir şey? Bak yapmamışım. Görüyor musunuz? Her yere almışız adam akıllı. Tamam bu kadar yeter mi? Yeter galiba ya. Dokunamıyorlar zaten suya. Evet arkadaşlar bu kadarı yeter de artar bile. Kaydedeceğim. Tamam. Şimdi sen de gel bakayım buraya. Hakaret et. Hakaret et. Şuna bir hakaret edeceğim arkadaşlar. Sen şu eyaletlerini ver bakayım bana. Sen denize dokunuyorsun bak. Burası <laughs> dokunuyor denize. Olmaz. Kardeş payı yapıyormuş gibiyim. Tamam. Ee, sen de ver. Sen de denize dokunuyorsun. Böyle bir kanun olamaz. Olamaz asla. Kesinlikle. Gel bakalım kaydet. Hocam bir ultimatom. Bizim ultimatom vardı ama eyaletleri ver bakayım. Adamın zaten topu topu iki tane eyaleti var. Biz de onları istiyoruz şimdi. Tamam. İsyan çıktı arkadaşlar. İsyancıları pek takmıyorum artık. Ee, zaten üzerine bir bölük asker yollayınca hemen tutuşuyorlar. Sınırlarımızın içinde V S atılıyor. Ben tabi buna sesimi çıkartmayacağım şimdilik. İleriki safhalarda diyeceğim hayırdır kardeşim. Hepsini vasal yapabilirim bu arada arkadaşlar. Hepsi benim vasalım olabilir. Al abi yüz kırk dokuz da buraya. İşte Sezar seri yapma. Sezar oyunu böyle oynar. Nasıl ama sarmıyor mu? Oğlum hiç asker yok. yüz otuz bir asker var lan burada. Hii, bu ne lan? Arkadaşlar asker al. üç askerle fethedebilir miyim ya? üç askerle kim nereyi fethediyor değil mi? Ben buraya biraz asker yollayayım. Şimdi arkadaşlar isyancılarla bir... İsyancıları görüyor musunuz? La asker yok abi, şaka mı lan bu? İki asker. Ara bazı yerlerde asimilasyon yapayım da alamasınlar. Ee, isyancıların devlet kurmasına hiçbir şekilde izin ver. Amerika oğlum kendine gel. Karşında kim var? Bak. Karşında kim var? Haberin olsun. Ona göre davran. Sen, sen bir zaten git. Benim sınırlarımı bozmaya çalışan insanlar görüyorum. Ey Amerika sen kimsin ya? Amerika ile barış yapacağım.
Arkadaşlar karşımıza çok büyük bir koalisyon yedik. Yine ee, yani şaşırdık mı şaşırmadık. Yani arkadaşlar olmaz böyle, olmaz. Kesinlikle kesinlikle. Kabul edilemez bir kanundur bu. Ee, Mali bana savaş açmış. Ben bir daha barış yapayım da. Mali kendine gel. Karşında kimin olduğunu unutma kardeşim. Amerika, ben buraları istiyorum hocam senden. Vereceksin yani. Öyle bir şey kaçar kanunu yok. İsyancılarla uğraşıyoruz. Senin yaptığın şeye bak. Ayıptır günahtır lan. İrlandalar inşallah. İrlanda yok burada bu sefer. Bakayım kim var. Tamam. Bunu ben zaten kendim koymuştum. Doğru, unuttum. Tamam arkadaşlar, Amerikalılarla savaşacağız ya. Yapacak bir şey yok. Amerikalılar asiler <laughs> devlet kurdu. Yani tam toprak alamayacağım biliyordum. Biliyordum arkadaşlar. Ben Amerika'ya gidiyorum ya. Amerikalılar bayağı bir kaşınıyorlar gibi. Gel de beni kaşı derler gibi duruyorlar arkadaşlar. Ee, bir gidelim bir kaşıyalım şunları be. Yani olmayacak böyle. Karşımda yine bir felaket var. Bu felaket şu şekilde çözülür. Askerleri şöyle bir çekelim. Üst taraftaki yerleri halledeceğim. Yerler kaymıyor yalnız kardeşim. Amerika bekle kardeşim, bekle. Ben ecelin geliyor, bekle. Gel bakayım gel. Askerleri şöyle çok büyük bir kolordu topluyorum. dört bak dört yüz beş binlik ordu var. Amerika sen neyine güveniyorsun? Toplam ordu sayın bir milyon yüz doksan beş bin lan. Amerika geliyorum oğlum. Gelemiyorum oğlum. Asker al abi. Evet, Amerika o topraklarımı yağmalıyor. Döküp saçıyor. Barbaroslar dizisini izleyin bu arada arkadaşlar. Bayağı fena iyi bir dizi yapmışlar. Karayip Korsanlar'a çok aşırı benzeyen bir dizi. Ee, gerçekten bütçeleri sonunda devlet yüzlerine bakmış galiba. Bütçe yetmiş. Evet, şimdi askerleri şöyle bir şuraya biraz. Arkadaşlar isyancıları halledip öyle gitmemiz lazım Amerikan Savaşı'na. Yoksa benim dostum sen nane yedin bu arada. Seni var ya Amerika öyle bir yiyeceğim ki insanların ağzı açık kalacak. Gana bağımsızlık bildiriyor. Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir sınırımdan bir zerre kadar bir çıkarsanız var ya alırım sizi. Afrika topraklarında ne durumdayız? Sınırları falan yanlış bir sınır yok. Yanlış bir sınır yok. Güzel. Ben burayı niye almışım? Ben burayı niye almışım? Ee, bir vasal serbest bırakabilir miyiz hocam buraya? Burası benim değil.
Tamam. Bir tane vasal saldım buraya. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kısım askeri şuraya atalım. Amerika ile V S atacağız. Olacak gibi değil artık bu. Kabul edilemez bu. Gel bakalım. Bu arada isyancılar ne kurdu? Asiler diye bir devlet kurmuşlar. Niye asiler abi? Evet, asimilasyon yapacağım şimdi. Amerika'ya gitmek için önce bir asimilasyon yapmamız lazım. Elimizdeki ordular hazır mı? Bakayım bir. Tam altı yüz altmış binlik ordu yeter bana. Bir çık bakayım şuraya bir. Bizim varlığımızı unutan yoldaşlar görüyorum. Evet, birkaç yerlerde daha isyancı çıktı. Lakin bunu hemen bastırabiliriz. Sıkıntı yok. Ee, şöyle bir asimilasyon. Vergi alıyoruz mu? Almıyoruz. Mallara yatırım yapalım. Arkadaşlar yani çok büyük toprak çok büyük isyan getiriyor. Yani bu çok büyük sorumluluk. Başarısızlık da getiriyor bir haliyle. Allah senin belanı ver. Ya oğlum şu oyunun mantığını ben hala çözemedim ya. Lan ben senden kaç ve kat güçlüyüm lan. Ver şunları ver. Hıyara bak. <laughs> Arnavutluk savaş açtı ya. Dayı siz iki üç bölümdür rahat rahat duruyordunuz. Ne oldu lan size? Birilerin gözlerinde Silivri hasreti görer gibiyim. Falkland adaları falan da halledildi. Asimilasyon sıkıntıları çözüldü. Ee, başka bir sıkıntımız yok. Ben şimdi şu Amerika'ya bir rahatça artık gidebilir miyim? Dayı seni yedim. Gel bakayım gel. Seni var ya öyle bir pişireceğim ki pirzola yapacağım seni. Bak bazı yerlerdeki asimilasyonları yapmıyor, görüyor musunuz? Niye yapmıyorsun buraları? Yoksa Lucas asi mi? Evet, şimdi askerleri şöyle dağıtıyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada en uzun serim Age of History'deki bu olabilir. <gasps> Aman aman nereye geldik, daha demin evdeydik. Evet ben şimdi ben kanka bak şimdi ben buraları alacağım senden. Alacağım yani, bu kadar yeter. Talepleri gönder. Yani olur da barış yapmazsan naneye girsin. Arkadaşlar Amerika ile uğraşacak gibiyiz ya. Valla. Diyelim ki bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim dostlarım. Görüyorsunuz dünyanın sınırlarını yavaş yavaş artık biz çiziyoruz. Ee, yani bu büyük ihtimal yirmi bölüm sürer gibi. yirmi bölüm sonra artık arkadaşlar dünyanın atar damar noktalarını siz de göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Efendim aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.